Yakup Aleyhisselam ölmeden önce çocuklarına ne diyor? Ey evlatlarım, ben öldükten sonra kime tapacaksınız? Yakup Aleyhisselam'ın son sözleri. Soruyla bitiyor. Evlatları ne diyor? Atalarımız Yakup, Eyüp ve Şuayb'ın tek ve bir olan ve Rahman olan Allah'ına tapacağız. Başkasına tapmayacağız. Bak, demek ki atalara tapmak, ataların ilahına tapmak, ataların yoluna gitmek güzel bir şey. Ama bir şart var. Ataların Allah yolundaysa. Eğer atan Muhammed Aleyhisselam'sa, Yakup Aleyhisselam'sa, Şuayb Aleyhisselam'sa sen doğru yoldasın. Ama atan sana diyorsa ki sigara içmeyen erkek erkek değildir, bu ata sıkıntılı bir ata. Bu atada problem var. Atan sana diyorsa ki 50'den sonra namaza başla evladım, biz Yugoslavya'dan buraya geldik. Böyle gördük. Babalarımız 50 yaşına geldi, hacca gitti, geldi, namaza başladı. Bu ata takip edilmez. Problem var. Çünkü namaz İslam'da 12 yaşındadır. Kişi 12 yaşından 15 yaşına kadar buluğa erer. Buluğa erdiği anda Allah onu muhatap kabul eder. Ve namaza başlamak zorundadır. Atan bunu diyorsa bu atayı takip et. Bunu demiyorsa, seni sigaraya ve bilimum kötü ahlaka sevk ediyorsa bu ata tehlikelidir. Bu sigara, bu yollar, bu Allah yolları, bu tasavvuf meclisleri özellikle kişiyi sigaradan alıkoyar. Rabbime hamdolsun, sohbetlerimize gelen kardeşlerin büyük çoğunluğu terk etti. Allah Teala diğer kardeşlere de bırakmayı nasip etsin. Aranızdan kim varsa niyetlenmiş, ben bunu bırakmak istiyorum, bir tetikleyici güç arıyorum. Bu niyette olanlar bana bir su getirsinler. Allah'ın kelimelerini okuyacağım, Allah'ın ayetlerini okuyacağım, dua edeceğim. İnşallah bu suyu içtiğinizde Mevla çok kolaylaştıracak. Hiç bırakamam diyen insanlar bıraktı elhamdülillah. Siz de bırakırsınız. Çok şahit olmuşumdur. İnşallah bundan sonraki hayatımızda daha çok şahit olacağız. Kardeşler, bu çok kötü bir ahlaktır. Kişinin kendisine verdiği zarardan öte bir de kul hakkı boyutu vardır işin. Namaza gittin, yanındaki adamdan koku geliyor. Pis bir koku. Buna kul hakkı denir. Çünkü namazda seni rahatsız ediyor. Namaz esnasında, namaza durduğun anda, Kabe'ye yöneldiğin anda bu koku seni rahatsız ediyorsa o kokuyu sana veren kişi kimse kul hakkına girmiş demektir. Bu böyle bir rezalettir. Ama bu sigaranın öyle müptelası adamlar var ki sigarasız duramıyor. Onu bir hayat mekanizması haline getirmiş. Onun bir anlamı yok diyor. Ramazan'da kardeşim paketi havaya kaldırdı. Ve şöyle dedi. İşte hayatımın anlamı.
Paketi havaya kaldırdı ya. Ve kurduğu cümleye bak, ne kadar hikmetli bir cümle. İşte hayatımın anlamı bu, sigara paketi. Böyle iş olur mu? Senin hayatının anlamı bu paket mi yani? En büyük zevkin bu mu? Bu olmasa ben boşlukta yaşayan bir adamım. Hiçbir şeyden zevk almıyorum. Abi. Vay be. Vay be. Öbür esnaf arkadaşım da almış 3 tane paketi. İftara var 3 saat. Elemanına diyor ki git bana diyor sigara al bakkaldan. Daha 3 saat var iftara. Bunlar hep Ramazan'da şahit olduğum olaylar. 3 tane paketi alıyor. Masada otururken paketlerle oynuyor böyle. Tık tık. Adam mutlu oluyor, ondan mutlu oluyor. Biz çocukken kibrit kutularını alırdık böyle. Kibrit kutularını üst üste koyardık. Oyun oynardık. Çocuk kafası. 40 yaşına gelmiş adam çocuk kafası. Sigara paketiyle oynuyor. Ve hayal ediyor. Akşamleyin bir iftar olsa da bir içsem şunu diyor. İftar olsa da içsem diyor. Bundan zevk alıyor. Siz hiç iftarda sigara içerken bayılan adam duydunuz mu? Ben duydum. Esnaf arkadaşım gitmiş iftara. Hocam diyor, davet edildim diyor. İftara gittim. Adam diyor suyu içti, çorbadan bir kaşık aldı, hemen paketi çıkarttı, sigarayı yaktı. Sigarayı bir çekti yarısına kadar. Tek nefes. Yeteneklere bak, ne yetenekler var. O yarışmaya girse kesin birinci olur. Tek nefes. Benim bir yeteneğim var hocam diyor. Hem sigara içip hem burnumdan sigara çekiyorum, hem ağzımdan soda içiyorum. Aynı anda diyor. Yeteneğe bak. Şimdi bu adam iftara bir gitmiş. Bu Arnavut sigarayı bir almış ağzına, bir nefes çekmiş, yarısına kadar getirmiş. Yarısına kadar bir getirdi diyor, gözler kaymaya başladı. Adam lup sandalyeden aşağı düştü diyor gözümün önünde. Ben hemen paniğe kapıldım diyor. Tak telefonu çıkarttım. Acile arayacağım ki ambulans gelsin, adam bayıldı. Gitti gidiyor. Ailede kimsede bir telaş yok. Baktım herkes oturuyor. Sakin ol diyor, sakin ol, bir şey yok. Her zaman olan şey. Adam her iftarda sigara içiyor ve her iftarda bayılıyor. Şu aşka bakın. Şu fena fil sigaraya bakın. Tasavvufta bir tabir vardır. Fena fil ihvan, ihvanda fani olma, ona benzeme, aynıleşme. Fena fil mürşit, fena fil şeyh, şeyhte tabi olduğun mürşitte fani olma. Fena fil Rasul, Resulullah'ta fani olma. Şimdi bu Arnavut sigarada fani olmuş. Fena fil sigara. Sigara içerken gözleri kayıyor. Adam kendini kaybediyor. Ya Allah bizi bu illetten kurtarsın kardeşim ya. Bir de en sinir olduğum nokta var esnaf arasında. Bizim handa 20 tane sigara içen adam var bizim alt katta. 20 tane. Koca alt katta 20 tane sigara içen adam var, 2 tane çakmak var.
Bu pisliği içiyorsun, bari çakmağın yanında bulun be kardeşim. Birisi sigara içeceği zaman dükkan dükkan dolaşıyor. Çakmak sende mi? Çakmak sende mi? Çakmak sende mi? Her gün çakmak sende mi kelimesini 30 defa söylüyorlar birbirlerine ya. Allah'tan korkun ya. Ya 3 milyon ver bir tane çakmak al. Bilmiyorum şimdi fiyatını da bilmiyorum da. Kaç lira kardeşim çakmak? Tamam. İçen belli oluyor. 1 lira diyor. Bak ben devamlı alıyorum hocam diyor. 1 lira diyor. Her gün 40 defa 30 defa çakmak sende mi? Çakmak sende mi muhabbeti. Bırak kardeşim şu işi ya. Bırak ya. İsraf bu. İsraf haram. Efendimiz Aleyhisselam bak ne buyuruyor Sultanım Aleyhisselam. Nehir yanında bile olsanız suyu israf etmeyiniz. Hadis-i şerife bak ya. Nehirin israfı olur mu? Su akıyor zaten hocam. Bunun israfı olur mu? Peygamberimiz Aleyhisselam boş söz etmez. Necm suresinde Allah Teala boşuna mı buyuruyor? O hevasından konuşmaz. Onun her sözü bir vahiyledir. Nehir kenarında abdest alıyorsun. Suyu israf etme. Sağa sola dağıtma. O nehir bir yere gidiyor. Onun görevi var. Suyu kirletme. Senden sonra gelecek olan adamlar oradan faydalanacaklar. Bak bu hadis-i şerif öyle önemli bir hadis-i şeriftir ki bu hadis-i şerifle bizim Müslümanlar amel etmiyor. Paralarını sigaraya veriyorlar ve duman olarak çöpe atıyorlar. Ama Danimarka'daki gayrimüslimler, o Hristiyanlar bu hadis-i şerifi almışlar, bütün o su paketlerinin üstüne yazmışlar. İslam peygamberi Muhammed dedi ki sallallahu aleyhi ve sellem, onlar öyle salat selam getirmezler. İslam'ın peygamberi Muhammed dedi ki derler aleyhissalatü vesselam. Nehirin kenarında bile olsanız suyu israf etmeyiniz. Bütün su paketlerinin üstünde bu hadis-i şerif yazar. Elin gavuru Peygamberimiz Aleyhisselam'dan ibret almış, israf etmeyin diyor. Müslümanlar paraları havalara atıyor. Bundan 20 sene önceki o bomba atıp yağmur yağdırmaya çalışan adamlar gibi. Yağmur bombası için millete para topladılar. Vergi aldılar, ek vergiler çıkarttılar. Ya yağmur bombalarını havaya atacağız, Amerika'dan bomba alacağız, yağmur yağacak. Paraları havaya attılar. Sigara içen ne kadar adam varsa aynı kafa yapısına sahip demektir. Allah rızası için hanımınızın parasını, çocuğunuzun parasını, ailenizin, milletinizin, vatanınızın parasını, dininizin parasını havaya atmayınız. Dumana atmayınız kardeşim. Allah hepinizi kurtarsın.